Kendinize dair bir şeyler keşfetmeniz için bir atölye. Bazen iş hayatında zorluklar, bazen ailede tıkanılan konular, bazen de kendi özbenliğimize dair olan şeylerde tıkanmalar yaşayabiliyoruz. Analizini de bugün birlikte yapacağız ve kendi şemalarınızı keşfedip sonrasında hayatta sizi tıkayan şeyleri biraz fark etmek. Çünkü farkındalık çok anlamlı. Ne yapmalıyız? Tıkandığımız anda ne gibi taktikler uygulamalıyız? Bunların hepsini birleştirmiş bir teknik şematerapi. Sırf kendi üzerinizden de düşünmeyin. Gerek iş yaptığınız kişilerle, gerek ilişkiniz olan kişilerde, aa bunda bu var demek ki bundan bunu yapıyor. Hani niye ortak dili konuşamıyoruz dediğiniz insanlarda da bu taraf tetiklenecektir. Anlamadığınız bireylerle tamamen onun kıyafetini giyerek zihninizde yer değiştirerek çalışmak aslında. O ne düşünüyor, ne yapıyor, hangi konumda, onu neler zorluyor. Bakalım analiz yaptıktan sonra da ne kadar örtüşüyor? Kendinizin ne kadar farkındaymışsınız ve sonrasında ne gibi sonuçlar çıktı? Bazı şeylerde hayır demekte zorlanırken kendinizi buluyorsanız, e, tam da bu alan e, sizi tanımlıyor demektir. Tamamen hani şemalar kaybettirecek gibi düşünmeyelim. Bunun artıları da olabilir. Aslında bunu hiç düşünmüyordum ama hmm, bu da varmış, bunu görmüyormuşum, belki de buraya direnç gösteriyormuşum diyeceksiniz. Kusurları bir yazın ama sizin zenginlikleriniz de var. Aslında gerçekte olan şeyler neler, onu görmek daha rahatlatacak.